Ah, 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 ah. Azize hemşire iyi misin? Azize hemşire ne oldu? Gel, gel benimle.
Bir dakika.
Ay, gel, tamam, yavaş.
Ne oldu kızım sana? Fena bir şey yok ya.
Hemşireler söylemiş.
Kötü bir şey mi oldu? Deyin bana.
Anne yok bir şey. Yorgunluktan halsiz düştüm sadece.
İyi. Dinlen öyleyse sen.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.